Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dünyanın en güzel kekini yapacağız. Hadi gelin yapımına başlayalım. İlk önce kekimizi dökeceğimiz kabımızı tereyağıyla güzelce böyle kabımıza kalmasın diye yağlıyoruz. Şimdi tereyağımızı her tarafına güzelce yaydık. Şimdi kekimizi böyle içine dökene kadar dolabımıza atıyoruz. Çırpma kabımızın içine 4 yumurtamızı kırdık ve oda sıcaklığında. Şimdi 1,5 su bardağı şekerimizi içine döküyoruz. Ve çırpıyoruz. Beyazlanana kadar. Evet, şimdi karıştırmamız bitti. Güzelce beyazladı ve köpürdü. Bir su bardağı sütümüzü döküyoruz. Su bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Ve bir güzel bunları çırpıyoruz. Hafif dokunarak yapıyoruz. Çünkü köpüğünü söndürmememiz gerekiyor yumurtanın. Mikserle işimiz bitti. Unumuzu koyuyoruz içine. Unumuzu eliyoruz. 2 paket vanilyamızı döküyoruz. Kabartma tozumuzu şimdi kabartma tozumuzu döküyoruz. Ve bunları da eliyoruz. 2 rendelenmiş limonumuzu içine döküyoruz. Yaptığımız kekimizin bir kısmını kalıbımıza döküyoruz. Şimdi üstüne kakao serpiştiriyoruz. Daha üstüne döküyoruz. Şimdi üstüne biraz daha kakaomuzu serpiştiriyoruz. Ve kekimizi biraz daha üstüne döküyoruz. Kekimiz pişmeye hazır. 180 derece fırınımıza kekimizi yollayacağız. Kekimizi fırından çıkardık. 15 dakika soğumasını bekledik ve şimdi kalıptan kekimizi çıkaracağız. Kekimizi kalıbımızdan çıkardık ve soğudu. Şimdi dilimliyoruz.
Evet, bu şekilde olacak kekiniz sizin de. Yumuşacık bir dokusu var. Ilık böyle. Güzel yani. Kekimiz servise hazır. Tadı harika olmuş. Ve sizin de denemenizi tavsiye ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.